Değerli dostlar, hepinize merhaba. Atlas kanalımızda yeni bir konuyla yine karşınızdayız. Bugün günlerden 24 Kasım. Bizleri yetiştiren tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Yine meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. Değerli dostlar, videomuza geçmeden önce Atlas kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, videolarımıza yorum yapmanızı, beğeni atmanızı istiyorum. Arama motorlarında kanalımızın videoları öne çıkarsa çok daha fazla insana ulaşmış ve bu vesileyle videolarımızın düşüncelerini yaymış oluruz. Sevgili dostlarım, insanlık aleminin en büyük öğretmeni Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa, yine onun ashabı, bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyen Hazreti Ali'yi rahmetle, minnetle anıyorum. 24 Kasım Öğretmenler Günü 1981 Atatürk yılında dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmen olduğu 24 Kasım günü Öğretmenler Günü olarak ilan edilmiştir. Ve 1981 yılından beri 24 Kasım Türkiye'de Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Dünyada bazı ülkelerde ise 5 Ekim Öğretmenler Günü olarak kutlanmaya devam etmektedir. Değerli dostlar, okullardaki Öğretmenler Günü kutlamalarında okunan şiirlerden bir tanesi Dünyanın Bütün Çiçekleri adlı şiirdir. Bu şiiri öğretmenlerimiz okur veya öğrencilerimiz okur, ben de dinlerdim. Güzel bir şiir. Yalnız içeriğinin, konusunun ne olduğunu açıkçası bilmiyordum. Ve konuyu öğrenince bu konuyu sizinle paylaşmak istedim. Okulda vefat eden bir öğretmenin son anlarında öğrencilerine yazdığı, onun ağzından yazılmış bir şiir. Evet, şimdi konuya geçelim. Ünlü şairlerimizden Ceyhun Atuf Kansu'nun Dünyanın Bütün Çiçekleri adlı harika şiirine konu olan öğretmen Şefik Sını 1925 yılında Konya'nın Seydişehir ilçesinde doğar.
Küçük yaşta anne ve babasını kaybederek yetim ve öksüz kalan Şefik, Denizli'nin Çivril ilçesinde PTT memuru olarak çalışan eniştesinin yanına gelir ve orada ilkokulu bitirir. Sonraları Isparta Gönen Köy Enstitüsü'ne girer. Orayı bitirdikten sonra Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesine bağlı Sütlaç Köyü İlkokulu'na öğretmen olarak atanır. Orada görev yaparken 1949 yılı Ekim ayında bir gün yakınındaki top oynamaya gider. Çivril'den ve Gönen Köy Enstitüsü'nden arkadaşı orada maç esnasında ve arkadaşları topu tamir ederler. Topu tamir ederken yıkılır. Yıkılan ara duvar Şefik öğretmenin üzerine girer ve Şefik öğretmen ağır yaralanır. Onu Çivril'e getirirler. Doktor öğretmenin omuriliğinin bir hayli ezilmiş olduğunu görür. Tedavisi ve iyileşmesi mümkün görülmeyince doktor müdahale edemez. Görev yaptığı Sütlaç köyüne geri götürülür ve okul odasında yatağa yatırılır. Artık umut kesilmiştir. Sürekli çiçeklere benzettiği öğrencilerini sayıklar. Hayata gözlerini yummadan önce ağzından son olarak şu sözler dökülür. Bana çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin. Şefik Sınık'ın Şefik Sınık öğretmenin cenazesini Çivril'e getirmek için bir grup öğretmen kamyonla Sütlaç köyüne gider. Bu öğretmenlerden birinin Çivril'de konuğu olan bir de üniversite öğrencisi vardır. Bu öğrenci bir tren yolculuğu sırasında bu acıklı olayı Ceyhun Atıf Kansu'ya anlatır. Çok duygulanan doktor şairimiz Ceyhun Atıf Kansu, Şefik Sınık'ın ağzından dökülen son sözlerinden esinlenerek 1950 yılında o harika şiirini yazar ve Şefik Sınık öğretmenimizi ölümsüz kılar. Hem Şefik Sınık öğretmenimizi hem de şairimizi rahmet ve saygıyla anıyoruz. Ruhları şad olsun. Dünyanın bütün çiçekleri. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen, yalnızlıkta açarlar. Kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon Ovası'nda açan haşhaş çiçeklerini, bacımın suladığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini, avluların pembe entarili hatmisini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman Isparta güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben köy öğretmeniyim, bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyordum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çiçeklerimden, çilelerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin, yalnız çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop Dağı'na göçen, Yörükler yaylasında Toroslarda eğleşen, Muş Ovası'ndan, Ağrı eteğinden, gücenmesin bütün yurt çiçek bahçelerinden. Çiçek getirin, çiçek getirin, örtün beni, eğin türkülerinin içine gömün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencileri istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini. Köy okullarında açan gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek, seni beni kimse bilmeyecek. Seni beni yalnızlık örtecek, yalnızlık örtecek.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum, yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın. Tarumar olmasın istiyorum, perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçeklerde açar benim gizli arzularım. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim. Toprakta, yaz kış bir şey söyleyen toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya. Evet, gerçekten çok hüzünlü, duygu yoğunluğu olan bir şiir. Öğretmenler, öğrencilerine, mesleğine aşık bir öğretmen. Zaten öğretmenlik mesleğini mesleğine aşık olan insanlar yapması lazım. İnsan yetiştirmek, bir insanın hayatına dokunmak öyle kolay bir iş değil. Bir kere onun için insanı sevmeniz gerekiyor. Çocukları sevmeniz gerekiyor. Gençleri sevmeniz gerekiyor. Ülkenizi sevmeniz gerekiyor. İnsanlığı sevmeniz gerekiyor. Öğretmenlik mesleği diğer meslekler gibi değil. Diğer mesleklerde bir bina yaparsınız, tamir edersiniz belki. Sıkıntı olabilir. Binayı yıkarsınız, yeniden yaparsınız. Güçlendirme yaparsınız. Ama bir nesil yetiştiriyorsunuz. Bir nesil. Bir ülkenin, bir milletin neslini yetiştiriyorsunuz.
Evet, öğretmenlerine, öğrencilerine kendini adayan Necmettin Yılmaz öğretmenimize ve Aybüke öğretmenimize şükranlarımızı sunuyoruz. Yine özellikle Doğu ve Güneydoğu'da çocuklarımıza ilim öğretmek için, onlara insanlığı öğretmek için, onlara hayatı öğretmek için hayatlarını kaybeden şehit öğretmenlerimizi saygıyla, minnetle, şükranla, duayla anıyorum. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Harf öğretmek, insanlığı öğretmek, güzelliği öğretmek, iyiliği öğretmek. Onun için öğretmenlerimizi her zaman başımızın üstünde tutmamız gerekiyor. Çünkü bir milletin teknik direktörü, geleceğinin mimarı öğretmenlerdir. Hepsini saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun. Tüm öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. Ebedi aleme giden öğretmenlerimize rahmet diliyorum. Evet değerli dostlar, sizlere de saygı ve selamlarımızı sunuyorum. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlarınıza, dostlarınıza ulaştırırsanız sevinirim. Bir dahaki 24 Kasım'da buluşmak üzere.